Üçüncü anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Gabon Cumhuriyeti adına Milli Savunma Bakanı Brigitte Onkanoa, Türkiye Cumhuriyeti
Un protocole
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Gabon Cumhurbaşkanı Oligui Nguema baş başa ve heyetler arası görüşmeleriyle anlaşmaların imza töreninin ardından ortak basın toplantısı düzenledi.
d'intégration régionale et des Gabonais de l'étranger, Monsieur Michel Régis Onanga Ndiaye. Le gouvernement de la République de Turquie et celui du Gabon signeront un accord de coopération dans les domaines de l'éducation, de l'enseignement professionnel, des accords entre la République de Turquie et la République gabonaise.
Toplantıda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gabon'un bölgesinin istikrarına katkıda bulunan doğal zenginlik ve çeşitliliğe sahip, uzun yıllardır işbirliği içinde bulunduğumuz dost bir ülke olduğunu belirterek, bu dostluğun karşılıklı ziyaretlerle daha da geliştirildiğini kaydetti. Gabon'un iki bin yirmi üç yılında girdiği geçiş dönemine müteakip, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini başarılı şekilde gerçekleştirdiğini söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, önümüzdeki aylarda yapılacak parlamento seçimlerinin de ülkenin istikrar ve huzuruna katkı sunmasını diledi.
Gabon bölgesinin istikrarına katkıda bulunan, doğal zenginlik ve çeşitliliğe sahip, uzun yıllardır işbirliği içinde bulunduğumuz dost bir ülkedir. Bu dostluğumuzu karşılıklı ziyaretlerle daha da geliştiriyoruz. Bildiğiniz üzere Gabon iki bin yirmi üç yılında girdiği geçiş dönemini müteakip Cumhurbaşkanlığı seçimlerini başarılı şekilde gerçekleştirdi. Önümüzdeki aylarda yapılacak parlamento seçimlerinin de ülkenin istikrar ve huzuruna katkı sunmasını diliyorum. Halkın güçlü desteğini alan Cumhurbaşkanı Sayın Nguema'yı bir kez de huzurlarınızda tebrik etmek istiyorum. Bugün yaptığımız ikili ve heyetler arası görüşmelerde aramızdaki işbirliği potansiyelini ayrıntılı şekilde değerlendirdik. Biraz önce imzaladığımız anlaşmalarla ilişkilerimizi ileriye taşıma irademizi teyit ettik. Son dönemde şirketlerimiz inşaat ve enerji alanlarında Gabon'da önemli projeler alıyor. Müteahhitlerimizin üstlendiği projelerin toplam değeri iki buçuk milyar doları aştı. Sayın Nguema'nın önderliğindeki kalkınma stratejisi kapsamında bilhassa konut, enerji, dijital dönüşüm ve madencilik gibi alanlarda özel sektörümüzün görev almaya hazır olduğunu kendilerine ifade ettim.
Aynı şekilde tarım, balıkçılık, bilim ve teknoloji gibi alanlarda da Gabon'la tecrübemizi paylaşmaya hazırız. Kıymetli basın mensupları, Türk Hava Yolları'nın doğrudan uçtuğu Gabon'da Türkiye Maarif Vakfımızın iki bin on sekizden beri sürdürdüğü hizmetleri çok değerli görüyorum. Halen yedi yüze yakın öğrencinin eğitim aldığı okulun kapasitesini artırmaya ve yeni eğitim kurumları açmaya hazırlanıyoruz. Gabon, Afrika kıtasında FETÖ'yle mücadelemize en hızlı destek veren ülkelerin başında geliyor. Kendilerine bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Afrika'daki dost ve kardeş ülkelerle ilişkilerimizi bütüncül, kurumsal ve sistematik bir çerçevede ilerletmeye kararlıyız. Afrika'nın sorunlarına Afrikalı çözümler bulunması ilkesi çerçevesinde eşit ortaklık ve kazan kazan temelinde istikrara ve kalkınmaya katkıda bulunmayı sürdürüyoruz. Kıtanın dört bir yanını kucaklayan diplomatik temsil ağımız bu güçlü irademizin en açık işaretidir. Afrika'da iki bin iki yılında sadece on iki büyükelçiliğimiz bulunurken bugün kırk dört büyükelçiliğimiz kıtada faaliyet gösteriyor. Bu çerçevede Libreville Büyükelçiliğimizi de iki bin on ikide faaliyete geçirmiştik. Afrika'daki Afrika Büyükelçiliklerinin sayısı bugün itibariyle otuz sekize ulaşmış ve başkentimiz bu açıdan diplomatik bir merkez konumuna gelmiştir. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı ile Gazze'deki soykırımı da görüştük. Afrikalı kardeşlerimizin Filistin halkıyla güçlü dayanışması malumdur. İsrail'in Gazze'de yirmi iki aydır sürdürdüğü katliam politikasına en net tepkilerin geldiği bölgelerden biri de Afrika kıtasıydı. Masum çocukların açlıktan öldüğü, gıda yardımı almak için toplanan sivillerin bilerek kurşunlandığı bir vahşet tablosuna kimse sessiz kalamaz. Zerre kadar vicdanı, merhameti, insanlık onuru olan herkesin bu zulüm karşısında sabır taşı çatlamak üzeredir. Önceliğimiz Gazze'li kardeşlerimize insani yardımların ulaştırılmasıdır.
İnsanlık cephesi olarak bu zulmün durdurulması için ne gerekiyorsa onu yapmakla mükellefiz.